Olmuyor. Ya işte böyle. Sadıçlar bilir onları ya, ben bilmem.
Biliyorsun, anlatıyorsun işte.
Ya.
Anlatıyorsun işte.
Sadıçlar bilir onları.
Sen ne biliyorsun?
Sen yaptın mı kardeşlik?
Oo, 10 kişi, belki 20 kişi.
Sen bana yaparsın.
Ha?
Bana yaparsın.
Yapar mısın?
Onları sadıçlar bilir. İşenin de var, gelinin de var sadece. Kadınlardan.
Tabii.
Ama şimdi düğün yapıyorlar. Ne sadıç çağırıyorlar, ne şey, nasıl yapıyorlar ben de bilmiyorum. Ne de damat götürüyorlar.
Şimdi her şey biliyor. Herkes her şeyi biliyor.
Ben ilahi biliyordum, lakin başka bilen yok. Mesela şöyle.
Oku bakayım.
<clears throat> Adım adım ileri, dönmem artık ben geri. Damat götürüyoruz. Aklın varsa gel beri, yahu yahu ya merhu, le şelali illahu, la ilahe illahu, Hak Muhammed bu yahu. Budur Allah'ın emri, müminleri rehberi, sevgili peygamberi getirdi bu haberi. Bir tanecik damat götürebildik bu ilahiyle.
Kim o?
Bu da öldü şimdi, kimdi ya Rabbi? Katip Başar'ın damadı kim ya? Seyit Ahmet be, Aga Mustafa'nın oğlu da.
Seyfettin.
Ha?
Seyfettin.
Seyit Ahmet.
Seyit Ahmet mi?
Seyit Ahmet mi?
O da öldü ya. Bir tane damat götürdük bu ilahiyle.
Bir tek sen mi söylüyordun?
Şimdi ben başta çekiyorum, birkaç kişi biliyor. Çakal sen de vallahi Rabbinsin. Şimdi ben biraz geri durdum. Çakal Hüseyin dedi ki, ilahiyle getiren bu adam dedi, buna mendil verin dedi.
Savaşın kayınpederi.
Bir mendil verdiler. <laughs> Ha, mendil verdiler.
Ha.
Ama söylemese belki de bize haki atacak. Ha?
Sonra.
Çakal Hüseyin tanıyorsun değil mi? Ha, sizin akraba sahibi ha?
He.
Kim o? Ben tanıyorum.
Savaşın kayınpederi Tahir'in.
Çakal Hüseyin, Çakal Recep, Bahattin, hepsi rahmetli oldu.
Amin.
Hep gelenler gidiyor be. Bakalım ne olacak. Ha?
Vallahi bilmiyoruz ne olacak.
Bahattin. Bahattin benden yaşı ufak. Çakal Hüseyin bir yaş büyük. Recep 2 yaş. İki mi üç mü?
Ahmet.
Ha?
Ahmet.
Ahmet kim?
Çakal Ahmet.
Ha?
Çakal Ahmet Gala.
Ha o 3 yaş mı ne? 38 değil mi?
Senden büyük var mı şu an köyde Ali'de?
Ha?
Senden büyük var mı köyde yaşayan?
Bu ölenler benden büyük.
Yok, yaşayan.
Var kadınlardan var.
Kadınlardan var.
Kim var?
Kadınlardan var ya, bayağı var. Niyazi'nin annesi bir, Emin'in annesi iki.
Ha.
No, almış gidiyor.
Osman abinin annesi var mı?
O daha çok yaşlı, 90'lık o.
Öldü lan o.
Ha?
Öldü ya.
Ne zaman?
Osman abinin, Osman abinin annesi değil o ya. Enver'in annesi. O almış gidiyor.
25'te o.
Osman abinin annesi öldü.
18'li mi şey?
Onun annesi öldü.
Niyazi abinin anne.
18.
Bu Çakırdayı'nın ailesi bu şey. Enver de öldü ya. Enver'in annesi. Enver tanırsın, ta yeni öldü.
Tanıyoruz ya.
Ben asker.
Çok var, çok.
Ömer abi. Ben hatırlıyorum öldü.
Şu kapıdaymış.
Düştü abi. Maçtan geldik biz. Ne oldu, pat düştü.
Kezban var ama Kezban benden küçük. İşler de benden küçük.
Kezban kafayı yemek üzere.
Hı?
Kezban kafayı
Buranın annesi de benden küçük.
Ayşe abla, Çakal Ayşe.
Ha şey var. Ayşe abla saydı.